Ulan Solkay bir Royal Pass al ya.
Ha?
Bir Royal Pass al ya.
Şey yok, şey yok. Money yok, money.
Abi uç diyor.
Daha ya- yatmadı, yatmadı. P M L yatmadı.
Rozi sende var mı?
Var bende var. Ne oldu ki?
Lutz?
Bende de yok.
Sende de mi yok?
Ben kapattım.
Hmm.
Doğum,
<laughs>
Abi.
doğum. Gel sarılalım.
Doğum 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 gel.
<laughs>
Allah'ım bunlar ya siz ne kadar cimri bir insan oldunuz ya böyle.
Hayır, hayır.
Tutumlu tutumlu.
Öyle öyle.
Epey kasa
Böyle böyle ol. Böyle böyle kazanıyor.
<laughs> Böyle böyle abi.
Öyle öyle.
<laughs>
kasamadık, kasamadık biz.
İnanılmaz ya.
Ben de niye pink var ya?
Oğlum sizi iyi alıyorlar şampiyonalara falan ha. Adamlar şey diyecek, ulan para yatırmıyorsunuz, bana katkınız yok. Sizi almayalım falan diyecekler ya.
Ya zamanda yatırdığım yetti bence. Çok doğru bir karar.
<laughs> Biraz da biz kazanalım. <laughs>
<laughs> Aynen.
<laughs>
Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile ama bu zamana kadarki en efsanevi P U B G Mobile videosuna karşınızdayım. Çünkü ulan bak güzel övdüm ha. Çünkü yanımda Dünya Şampiyonası Batı Finalleri şampiyonu futbol... <laughs>
Ben silah yok. Yumruk yiyorum. <laughs> Nasıl şampiyon?
Hayır. Şampiyonlar yardıma gelin şampiyonlar.
Geldik geldik.
Şampiyonlar.
Bir nak geldim.
Helal helal. <laughs> Görüşürüz. Abi Raum arasanız. <laughs>
Gülmekten sıkamıyorum.
Ben de naklandım. <laughs>
<laughs> Bu niye böyle oldu ya?
Oynayamıyorum şu an. Hareket edemiyorum şu an. Evet
Solkay gel gel Solkay buradayım
Onu
arkadaşlar, dünya,
gel.
dışarıya, onu dışarıya senin ben.
dünya şampiyonları şu anda yanımda yatıyorlar arkadaşlar. Öcünüzü alacağım. yirmi dört mermim var.
Solda.
yirmi mermim var. Başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
Az önce ufak bir talihsizlik yaşayabilmiş olabiliriz ama bu sefer ortaların içinden geçmeye hazırız çünkü yanımda P U B G Mobile Dünya Batı Şampiyonu Tövbe Rabbül Alemin futbolist takım var. Tamam. Akrep idare eder.
Düşman görüldü.
Ben direkt yukarıya çıkıyorum.
Aldım birini.
Yukarıda can az. Yukarıdakine vurdum akrepte biraz. Çok güzel.
Aşağısın, aşağıdayım, aşağıdayım.
Aldım, aldım.
Beyler çok kalabalık. Her yerde ses var, hiçbir şey duymuyorum.
Beni alabilirsin Solkay.
Yukarıya gelin bence direkt. Geldim geldim alacağım.
Ben üç kişi aldım burada.
Geldim yukarı.
Güzelsiniz. Kitim de var.
İki tane pompalım var.
dört oldu.
Ha, seninkini bitirdim kanka.
Bekle.
Tamam.
Üst katta daha adam var bu arada.
Okey.
Bu bitti.
Alt kattakilere indim.
Helal.
Daha bir tane üstte var.
Altta bir daha var, geliyor.
Dışarıda.
Bu da gitti abi. İyi pompaladık ha.
O içeriye mi girmiş ya?
O içeride herhalde.
Hı, içeride.
Oh Rabbil Alemin. Güzel bir başlangıçla beraber sizlerleyiz arkadaşlar.
Aynen.
Futbolistin gelmesi şerefine bu videoya sağlam bir like istiyorum. Hatta şuna da böyle bir güzellik yapalım dedik. Bu video elli bin like gelirse futbolistin bütün üyeleriyle tek tek V S atacağım. Gerekiyorsa diyeceğim ki menajerleriniz de gelsin, onlarla da kapışacağım. Ya bütün futbolist <laughs> takımıyla V S atacağım. Ama elli bin like istiyorum bu arada arkadaşlar. Bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. Evet, abone olsanız çok sevinirim. Açıklamalarda bütün futbolist takımının Instagram adresi, YouTube kanalı, bir de her birinin ayrı ayrı Instagram ve YouTube'larında açıklamalara koyacağım zaten. Ben içeride adam var, içeriye bir selamünaleyküm diyorum.
Ben oraya giremedim ya.
Aldım. Biz biz bug'ların efendisi olduğumuz için biz bütün <laughs> bug'ları kolaylıkla yapabiliyoruz. Valla ben bu zamana kadar çok adamla maç yaptım.
Dur bakayım.
Ama böyle büyük başarı sağlamış bir takımla ilk defa oynuyorum. Açıkçası ben kendi adıma heyecanlıyım. Tebrik ediyorum bu arada bütün izleyiciler adına da hepsi adına da sizi tebrik ediyorum. Bir tek Raum yok bugün ekibimizde. Çünkü takımlar maalesef beş kişilik olmuyordu arkadaşlar. Biz de bu şekilde bir kadroyla dörtlü bir şekilde girdik. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Sohbet edemedik.
Hoş bulduk, hoş bulduk. İyiyiz efendim, siz nasılsınız?
Hoş bulduk.
Ya Allah aşkına ne olsun.
Teşekkür ederiz ayrıca.
Şimdi sizde <laughs> sniper'ı en çok kim seviyor?
Onur.
Ben seviyorum en çok.
O zaman ben
Kullanan da benim.
Siz uçuyorsunuz.
A V M'yi çalıyorum.
Havadasınız.
Aa dur, geliyoruz geliyoruz.
Ya ben...
Tamam, artık videoya gönül rahatlığıyla başlayabilirim.
Beleş.
Çok kaotik bir başlangıç oldu, her şeyin farkındayım. Arkadaşlar dediğim gibi bu takımla V S atmayı istiyorum. Yani tamam hepsi mobil, biraz adaletsizlik olacak ama adamlar dünya şampiyonu. O yüzden benim bu V S serimde sizi görmek istiyorum. Sizce bak ayrı ayrı soruyorum. Sizin takımdan bir kişiyi yenebilirsem o kim olur?
Onun sorusunun cevabını şimdi şu adamlar puşladıktan sonra verelim.
<laughs> Tamam dur şu fight bitsin mi? Evet şimdi cevabı istiyorum ben abi. Sizden alabilir miyim bu arada sizden herhangi birini V S'de?
Yani bilmiyorum.
<laughs> Bu şey ay ayıp olmasın.
O kadar.
<laughs> Şimdi adamın kanalına geldik. <laughs>
Hayır. T D M'i gör görmediğim için şimdi ne desem kötü olur.
Benim T D M'im iyi değil. Adamlar, ben şuradan bir vurayım mı şunları?
O zaman ben de
Tamamdır.
O zaman vurdum buradan ya.
buradan bir vurdum ya.
Vuramadım. Arabanın orada biri var.
Çok vurdum. Aşırı vurdum. beş vurdum bir tanesi.
Birine body vurdum.
Kanka buradan bir tık olmuyor gibi. Basalım mı?
Birine baydım.
Çok güzel.
Basalım basalım. Ben oynuyorum öyle.
Çok güzel.
Geldim geldim geldim.
Tamamdır.
Şimdi hasar kasayım abi. Siz de oynarken hasar böyle beleş hasar önemli.
<laughs>
Sonra maçın sonunda rezil olmayalım.
<laughs>
Yok yok. Daha ben de adam görmedim. Yok mu buradan
Adam
Evet köşede köşede.
loot?
bakıyor bize, bize bakıyor, bize bakıyor.
Bir tık vurdum.
O ne ya?
Bomba attım. Çok oraya gitme de.
Işınlanıyor mu?
Kanka en uca kadar gitti o çocuk.
Kaç hemen kurtulamam gel buraya.
Buradan çıktı. Lan nereye kaçtı o? Bunu aldım. Kanka uzakta da vardı bu arada.
Okey. Aynen ben de duydum.
Oğlum yamyam gibi oynuyorsunuz
Öyle.
Tamamdır.
kardeşim. Ben size karşı nasıl kill alacağım? Tamam. Boynumun borcu dört kill'imi aldım. Evet şimdi dürüstçe söyle. Sizce bir tane de olsa kill alır mıyım size karşı? Ay win alır mıyım?
Kill mi? Kill alırsın ya.
Win win win.
Ha win.
O
Alırsın ya.
Alınır ya.
kadar da değil canım, alırız onu da. <laughs> Tamam. O kadar da, o kadar da değil.
<laughs>
Bir tane kill, kill alır. Burada kar var bu arada.
Yani
Win alabilirsin. Niye alamıyorsun? Ya izlemediğim için T D M valla ona göre söylerdim de.
Peki kimi yenerim?
Yakın fight'ta. Bilmem.
Yani uzakta kapışırız.
Şu benim yani
Benim hedefim Solkay.
yani ben olabilirim.
T D M'de
Solkay çok kill alıyor.
Takım
Uyuz oluyorum.
T D M ha ben de mi?
takımda ben olabilirim.
Ben uzağım o kadar sağlam değil benim.
Ben, ben Solkay'ı yeneyim. Başka hiçbir şey istemiyorum bak. Solkay, P U B G'yi o gün bırakabilirim. Gerçekten. Hatta belki bir gün gaza gelip karşınıza tabletle de çıkabilirim. İlerleyen zamanlarda bilmiyorum. Hani şartları bir tık adilleştirmeye çalışacağım.
Bak sırf sırf oyunu bırakma diye çok fazla antrenman yapacağım.
<laughs> E ne var ne yok, şimdi önümüzde ne turnuvaları var? Dünya Batı Şampiyonluğunu aldınız zaten. Şimdi önünüzde.
Aynen.
Bu arada önceki başarılarınız ne?
Şimdi sezon
Onları da bir anlatsanıza. Belki sizi tanımayanlar vardır.
ya şu an yeni ekibimizde iki bin yirminin başından itibaren bir Türkiye şampiyonu olduk. P M C O'nun ilk sezonunda.
Hı hı.
Şu an ikinci sezon başlayacak zaten. İlk sezonda Türkiye şampiyonu olduk. Avrupa üçüncüsü olduk. Ee, bahsedebileceğimiz turnuvalardan. Bir de en son oynanan P U B G Mobile World League sezon sıfır dediğimiz turnuvanın şampiyonu olduk.
Oğlum siz zaten radar gibisiniz.
Yani
Baksana durmuyorsunuz. Bir oraya bir oraya bakıyorsunuz. Siz...
Grave Challenge'ı söylemiyor zaten.
Ha bir de Crew Challenge'da tabii.
Ha Crew,
Zaten onu herkes
Evet.
Crew Challenge da var, doğru.
görmüştür. Oyunun başlangıcında Türk bayrağını dalgalandırdınız. Allah başarılarınızın devamını diliyorum. Gerçekten çok büyük bir gurursunuz.
Eyvallah.
Şu anda Türkiye'nin ve dünyanın neredeyse en iyi takımı olarak görülüyorsunuz zaten. Peki dünya klasmanınızda rakibiniz kimi görüyorsunuz?
Dünya finalinde olan tüm takımlar ya. Çünkü oraya gidebilmek bile şampiyon olmak istiyor yani. Şampiyon olman gerekiyor oraya gidebilmen için. Öyle söyleyeyim. Ondan dolayı
Bayağı çekişmeli olacak desin.
çok.
Aynen.
Ama bir şey merak ediyorum. Solkay bu cümlelerin ne olacak? Ne zaman alacaksın şu şeyi? Royal Pass'i ne zaman alacaksın kanka? Onu bana bir izleyicilerimiz de merak ediyor.
Ha, Royal Pass.
Royal Pass'i neden almıyor? Solkay neden Royal Pass'e para ödemiyor? Ya bunu merak ediyorlar.
Ya ben R P kıyafetlerini çok sevmiyorum. Bir de şeyden dolayı almıyorum ya. Kasmıyorum. Boşu boşuna para yatırmış oluyorum. Kasmadığım için. Ondan dolayı.
İkna oldum. Peki şimdi takımdaki rollerinizden bahsetsenize biraz da.
<laughs>
Kim şimdi herkes mesela P U B G oynuyor ama herkes sizin mantığınızda oynamıyor. Yani bir e-spor, hop burası dolu.
Ayak çatıda.
Beni yordu.
Canaz oyunun.
Arkadan araba sesi var.
Arkadan araba geldi.
Canım yok.
Nereden geldi lan?
Bastım direkt.
Bombayı siz mi çektiniz, o mu çekti?
Ben çektim.
Bilmiyorum.
O çekmiş olabilir.
İki, bir iki bomba attım.
Okey.
Bir dışarı bir içeri.
Nak nak.
Arka geldi, arka geldi.
Ay.
Helal. Hop hop, nereden vurdu?
Bu alt katta. Ay A V M'ydi.
Başka takım,
Benim
Yok A V M.
başka takım.
kilise burada.
Nerede lan?
Benim canım yok bu arada. Çok.
Geldim geldim.
Ben cover'dayım, çatıdayım.
Koşuyorum tepeye.
Nereden yedin?
Tepe sen.
Yani buradan vuramaz. Tam tam. Ee, bir tanesi şu yüz doksan beşteki evin
Onur cover burası. Cover cover.
Tamam kankam.
alt katında, diğerini tam ayırt edemedim.
Bir tane atayım da.
İyi güveniyorum.
Ama bunlar farklı takım olabilir.
Gördüm dışarıda.
Aynen kilisedekiyle şey farklı. Sağ evde kaldırıyor şu an sunaklarımızı.
Bir vurdum.
Helal.
Bot muydu lan o?
Bu evdeki danak.
Bana bir yerden deniyorlar.
Ben kitleyim.
Çözemedim bir türlü.
Sağdan kiliseden, kiliseden atıyorlar.
Aynen kiliseden deniyor.
Oy yedim.
Headshot'ı var kilisenin.
Ah! Lan bomba yedim.
O ne?
Bota, botlar, bota ölüyorum, bota ölüyorum, bota ölüyorum. Solkay.
Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm.
Oğlum bot bomba attı
O nade
Tamam.
bana.
atmadı mı?
Bot bomba attı bana.
Bot mu? Nasıl ya?
Allah Allah.
Kilise bizi vurmaya çalışıyor ha Solkay. Oğlum.
Sis attım bir tane ama.
Ay harbi.
Hop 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 hop.
Dur dur ben body block yapayım, geç.
Ağaca gel, ağaca gel. Yo ağaca gel direkt.
Tamam giderken ne- infaz yeme diye diyorum.
Ha okey. Ulan bota hayatımda ilk defa düştüm. İnanılmaz bir şey ya. Botun bomba atması da bu kadar.
İlginç.
Tövbe Rabbül Alemin. Tamam iyiyiz iyiyiz. Toparlanıyoruz. Daha sağlam geri dönüyoruz.
Soldan direkt eve basalım ya bence. Çok temiz olur.
Bakıyor hala şey ya. Kilise hala bakıyor. Vuracağım ben onu.
Kilise baksın. O kadar acısı olamaz onun buraya. Kiliseyi sona bırakalım bence.
Ay.
Ben bayacağım onu ya. Bir bakarsa.
Okey.
Baydım onu.
E bakıyor bize.
Çok güzel.
Ev hangisiydi abi? Bu ev mi? Helal.
Evden evden bir
Ulan helal dedim, adamın adı helalmiş.
Bu evde.
Bu binada kanka.
bizdeki evden binak vardı.
Tamamdır. Ay o ne?
Dikkat.
Bomba var dışarıda, dikkat et.
Tamam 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 duydum.
Üstüm var.
Nade'imi çektim. Okey. Nade'i çektim direkt.
Düşen bitti. Kilise hala yokluyor.
Kiliseye vurdum ben bayağı. Kilini
Atladı bu arada.
Adam aşağı atladı, aynen kilimi çaldı.
çaldı galiba.
Sağını yaktım kanka, sağından gelmeyecek.
İkinci katta mı? Solkay nerede o?
Direkt kaçıyor kaçıyor bir tanesi.
Burada biri vardı Solkay. Araba?
Üst katta.
Arabayı aldı, diğeri kaçıyor. Bir tanesi evde.
Diğer üst katta.
Tamam kaçanı vurdum. Evdeki kaldı burada.
Okey, evin iç. Alt katın, alt katın.
Ya
Lutz. Helal.
helalsin. Kilise kaldı.
Kilise kaldı.
A V M var lan burada.
Bomba.
Kilise yakınlaşmış olabilir. Evet.
Kilise pushladı galiba. Yo yo, yukarıda kilise hala.
Okey tamamdır. Arkaya çıktı o.
Bir daha bak, bir daha bak, bir daha bak, bir daha bak. Lütfen bir daha.
Arkaya çıktı o bir tık. A- Sağ taraftan pushlayabilir.
Bakmıyor.
Aç. Flankleyeceğim sağdan.
Şu an şey, sizde yetişeceğim diye nasıl koşuyorum biliyor musun?
<laughs> Ha, altındayım direkt ya.
Ben de kill alayım diye.
Sizden birine vurdum be.
Alta mı indi o?
Yo yo burada.
Arkada.
Bir tanesi.
Merdivenlerde, merdivenlerde, merdivenlerde.
Aldım.
Lan kim vurdu seni?
O neymiş öyle ya? Ha üst, senin arkandan
Oğlum
Drop shot attı adam.
atladı. U-
aklım gitti ha.
He, drop shot attı öyle.
Helal olsun.
Drop shot'la beraber.
Zıplayarak vurdu bir tane.
Tamam nice, güzel gidiyoruz. Killer kaç oldu lan?
on bir.
<laughs>
dokuz.
Bir var hala bende.
Oley! <laughs> Ya Lutz benim moralim için var bu maçta.
<laughs>
<laughs> Ben üzülmeyeyim diye davranıyor Lutz böyle.
<laughs>
Çocukla oynasın köşeli diye.
Kesin kesin.
Ha şeyi konuşuyordum ya.
Bu arada scope görürseniz alırım ya.
Bu
Hiç scope'um yok.
Okey. Çok bence çok önemli olan bir şey var.
dört x attım arkaya.
Ha buldum.
Ee, biz herkes oynuyor, biz de oynuyoruz.
Evet.
Dur şu Toros'u alayım. Biz de oynuyoruz bu oyunu ama biz Allah ne verdiyse oynuyoruz. Sizin gibi işte e, taktiklerimiz falan yok. Sizde bir de roller var.
Hı hı.
Biri support oynuyor vesaire gibi. Hangi roller var?
Tabii.
Çünkü bunu izleyip bunları öğrenmek isteyenler olabilir. Mesela support rolü var bir tane. Genellikle kit alıp sonda kalan kişi oluyor.
O bizde Lovazin. Oy
Ha Lovazin.
Tabii.
maşallah öncelikle bu arada. Ay maşallah Toros da güzelmiş.
<laughs>
Yani kanka sevmediğin R P şeyinde bu.
Ee,
Ha,
harbi mi?
Aynen.
beğenmediğin R P'de bu. Evet.
Ben bu kadar para basamam ki.
Aynen aynen. R P.
Support ne yapıyor abi? Sadece support hani arkadan gelip şimdi mantığını siz anlatsanız daha iyi olur hatta ben tahminimde söylemeyeyim.
Ya support e, çoğunlukla uza çok sağlam olan oyuncular oluyor. Sabırlı olan oyuncular oluyor. Yani bizde de çoğunlukla zaten Onur sona kalıyor.
Aynen.
Ya takımı kurtaran diyeyim. Support rolünde de Lovazin ve Raum var bizde.
Hı hı.
İkisinin uzağı çok iyi. Çok sağlam sıkıyorlar. Ya takımdaki herkes sağlam sıkıyor ama ekstra onların özelliği o. Yani biz Lutz'la birlikte rush'ırız ekipte. Onlar biz e, rushlarken arkadan aim koyan ekip.
Ha, aslında iki tane rol var.
İkisi birlikte
Bir rusher bir support var.
ya I G L ve Co-I G L de var.
Ha, <laughs> onlar
Aynen.
Sadece bu rol olarak o, o ya I G L dediğimiz e, takımda kararları veren kişi, yani aslında rotate, aynen shot kalır diyebiliriz.
ne? Onlar. Hmm, shot kalır, okey. Tamam. Bu benim
Oo.
Adam var otuz beşte.
benim yöresel bir hareketim bu. Lan nerede adam? Oğlum adamın
Öldü.
Birine aim koymuştu galiba o.
olduğunu
Adam bir can.
adamın olduğunu anlayamadım ya.
<laughs>
Bence şu evdeler ha. Güzel.
O ne lan?
Oğlum arabayı yerin
Ne oluyor lan?
Aa, spamlandı.
altına soktu. Nasıl spamlandı lan? Bir
Harbi spam.
Hayır.
saattir oradaydım.
Araba çıkarttı.
Yoktu o bende.
Harbi mi?
Bende araba yok.
Bende de yoktu.
Bende de yoktu.
Ha, ulan bir tek bende mi vardı araba?
<laughs> Evet.
Büyük ihtimal.
Bu takımlardan önce biraz röportaj tadında oluyor ama adam ararken de muhabbetini yapalım. Takıma girmeden önce
Yok yok.
Hı hı.
normal solo veya takımlı kendi aranızda oynarken ne fark vardı, şimdi ne fark var? Yani ne değişti hayatınızda? Oyuncu şey anlamında hani işte shot call'lar mı değişti, taktikler nasıl değişti, ne evrildi, neler oldu?
Ya
Tabi tabi.
Ya, cümlemi unuttum.
Ha. Ne mevzuyu yani hayatınızdaki mevzu nasıl değişti? Ne yönde değişti? Hani biz şöyle oynuyorduk da ulan bu oyun oyun yani ben şunu biliyorum.
Ay, oyun
Sizin oynadığınızda bizim oynadığımız oyun aynı oyun değil. <laughs> Ben bunu biliyorum. Doğru değil mi bu?
yani bir tık öyle diyebiliriz. O da bizim çok çalışmamızda.
Ya işte bir takıma girince işler hem taktik anlamında değişiyor. Peki koç ne yapıyor?
Tabii. Koç takımları analizliyor. Bizim eksiklerimizi görüyor. Bizle birlikte konuşuyor.
Maç içine müdahale edemiyor değil mi maçta?
Yok asla.
Yok.
Hmm, maçtan önce sonra.
Yasak zaten o.
Hmm, anladım, okey.
Aynen.
Size biraz aslında taktik falan oluşturuyor.
Ya teknik direktör gibi diyebilirim ya.
Hmm, okey. Oğlum çok ilginç ya gerçekten.
Ya maç sonunda falan
Şurası dolu.
Valla sizin yerinizde olmak isteyen gerçekten çok adam var. Buna eminim. Hatta ben bir de ortalığı kızıştırmak istiyorum arkadaşlar. Yorumlara futbolistten en sevdiğiniz oyuncuyu, M V P'yi yazar mısınız?
Araba girmiş buraya.
Sizin için futbolistin M V P'si kimdir? Hadi bakayım bir, bir mevzu çıkartayım ortalıkta.
bir kavga olsun ortalık.
İçeride gördüm. Sağ kapı, sağda oy kalabalık.
Okey. O neymiş öyle ya? İki nak direkt.
Allah atamadım.
Nate'le evi direkt ya.
O baydım.
Hoy maşallah. Son bir son bir direkt bas.
Üst kata bomba, ay bomba geldi.
Öldü mü?
Yo o infaz.
Yok, sonuncu yaşıyor da.
Nerede bu?
Ama ben bir tık ölebilirim. Ölebilirim.
Aha!
Doğum. Doğum ölüyorum.
Sorkuyu unuttuk.
Doğum.
Ah baygın.
Doğum.
Daha sorkuyu unuttuk.
Aldım seni, aldım.
Tamam tamam okey, easy easy.
Tamam tamam. Hayata döndürün.
Oğlum benim infazım geldi. Beni siz alırsınız artık. Vurdum vurdum okey. Uf. Vah herif
Helal.
Hadi.
manyak çıktı baba. Ha şey soracaktım ya.
Aynen aynen.
Şimdi sizde muhtemelen hep şey oluyordur. Yani izleyicilerde aa Solkay en iyi oyuncu, Solkay öyle. Solkay'ın rusher olmasından dolayı mı bu kadar çok kill alıyor yoksa gerçekten en iyi Solkay mı?
Ya takımda en iyi diye bir şey yok da şu var.
Ya bunu işte izleyicilere anlatmak lazım.
Yakın fight rusher olduğundan olabilir ya aynen.
Ben biliyorum da.
Çok fazla önde oynuyorum ya.
Aynen.
Ya öldüğümde bizimkiler vuruyor.
Peki bir
Ölmediğimde ben vuruyorum.
şimdi bir tık mesela Lovazin sanki bir tık kıskanıyor Solkay'ı gibi geldi bana ama
Ölmediğimde win alıyoruz. İşte değişik şeyler.
<laughs>
bir şey demeyeyim hani.
Haydi.
Hani yok be abi öyle değil de hani turnuvada falan hani Lutz bir de mesela şeye çok bozuyor.
Kızı, kızıştırmalar falan.
Hop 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 aşağıda.
Solda adam var.
Abi ben işte ay çok kötü sıktım ya. Abi işte ıskalarsan ölürsün bak. Ben ıskaladım öldüremedim. Kilo onlar aldı. Rakipte olsaydım ölmüştüm.
Araba geliyor.
Adam var önümüzde. iki yüz otuz beşimizde adam koşuyor.
Sağdan araba geliyor.
Enemies ahead!
Ya çocuk niye durdun?
Arkadan araba geliyor.
Nereye kayboldu o ya?
Şurada bir yerde yere yattı kanka adam.
Enemies ahead!
Helal.
Nako.
Arkada dört kişi, dört kişi. Arkadan dört kişi geliyor.
Geldik geldik geldik.
Arabaya siz bakın da kanka.
Kanka bir bir yol önünüzü smoklarım.
Onlar iki headshot'ı var onların.
Bela arkamızda var hala.
Helal.
Düşman görüldü.
Şuradalar.
Okey, direkt oraya basalım.
Bu tarafa oynayalım gel.
Nice nice, bravo.
kırk oynayalım. Gelin buraya.
Toplam kaç nak verdiniz bu evden?
Ben arkadan aldım lan.
Binak var, iki sama arkası.
Açıkta var. Şurada.
Ya çocuk gene öldü.
Şurada direkt. Nade'imi çektim. Aim'ini koysan Onur.
Duvar arkası kaldırıyor. Ben koydum eğimi.
Ben rushlıyorum soldan.
Arabanın sağına atsana. Arabanın sağında var.
Evde var, evde çıktı.
Evin
Bir canı var, taş arkası bir canı var. Hop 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 ama.
Bu ne? Bu arada iyi ki vurduğun adamı, o adam bir tık şüpheli bir adamdı.
Harbi mi?
Evet.
Düşman görüldü.
Diğerinin canı yok.
Onur öldüm, Onur öldüm, Onur öldüm, Onur öldüm, Onur
Yapma be.
Kanka ben sana bir tek gelemiyorum, adam geçmiyor.
öldüm.
Bakıyorum ben buraya.
Geliyorum.
Aa, canı az abi, canı az. Helal. Ha sonuç.
Helal.
Sonuç aramızda bazı küçük kayıplar oldu ama.
<laughs>
İşte, işte support'un özelliği bu.
<laughs> Aa harbi lan.
Support'un özelliğini görece bir şekilde
Tak, te
Harbi lan.
göstermiş oldu.
Canlı canlı gösterdi adam support'un özelliğini. Abi gerçekten bak.
Ya derken şey yapardım da.
Adam supportlamasa şu an ben de ölmüştüm. Ben ölsem oradaki iki kişinin aklanmayacaktı ve belki Lovazin de ölecekti ve takım eğlenecekti. Ulan canlı canlı gördük ha. Tamam.
<laughs> Bu arada adam
Bakalım arkamda bir support varken nasıl oynuyor? Ben şimdi rushlamalıyım o zaman. Support'um var arkamda.
Aynen.
önüne gelen arası.
Ama A V M var kanka şimdi daha <laughs> rushlayasım da hiç gelmiyor.
Bence çok koşmayın da arabaya alın arkadaki.
Aa smoke, önümüz smoke, önümüz smoke, önümüz smoke.
Abi gördüm. Ne yapıyor lan o?
Nerede?
Sisin içinde dediğin yerde.
Mon sağında. Mon sağına sıksana, gözüküyor.
O deli ne yapıyor öyle?
Tamam öldü.
Uh le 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 le, uh
Ben arabamıza
Düğünde herhalde.
le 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 le.
getireceğim.
Böyle böyle yapıyordu. <laughs> Ne yaptı o çocuk anlamadım.
Evine oradan bakıyor. Pati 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 evden bakıyor.
Gördüm gördüm.
Şu an.
üç yüz otuz çektiler.
Ben araba getireceğim.
Zıplıyor la bunlar.
Ha, zıplıyorlar.
Tamam.
Ya vuruşalım beyler.
Hmm.
Beyler. Vuruşalım. Ben ay baydım baydım. Lan tek yeri çocuk. Kankam kaldır o çocuğu. Kaldır, bir suç al ona. Yüzüne bir suç al onun. O kötü oldu o bir.
Abi.
Beyler selamünaleyküm.
Mesela.
Aleykümselam abi.
Oğlum çocuk ele gelmiş, sen hala zıplıyorsun.
Nasılsınız abi? İyisiniz?
Çocuğu kaldırsana. Al kardeşim.
Abi sana bir şey diyeyim. Oyun başından beridir. Oyun başından beridir size saklanıyoruz valla.
<laughs> Harbi mi?
Sırf sizinle karşılaşmak için.
Eyvallah abi, eyvallah.
O zaman tava maçı yapacağız.
Sizi çok seviyor valla sol. Tamam Solkay abi de bitirmeseydiler iyi valla Solkay'la şeyi.
Solkay'ı ellediler ya.
E, selam
Aynen aynen.
Solkay zaten kötü oynuyor.
söyleyin onlara da.
Abi vallahi ben özellikle onu bekledim ya.
Lovazin daha iyi oynuyor. Sol, Lovazin daha iyi oynuyor zaten.
Bana acımadılar, acımadılar.
Solkay kötü oynuyor. Solkay'ı sevmeyin.
Aynen.
Valla bilmiyorum, ben
Lovazin'i sevin.
Abi vallahi baktık, baktık herkesi Solkay vurdu ya.
Solkay'ı çok seviyorum ya.
Lutz'u sevmiyor mu?
<laughs>
Lutz'u da çok seviyorum valla oynayış tarzını Lovazin de özellikle.
Raum'u? Raum?
Raum'u da seviyorum da Lovazin, Lovazin'i daha önde görüyorum.
Peki beni seviyor mu?
<laughs>
Abi seni çok seviyorum abi zaten. Sen videolarını izliyorum.
Sana canım kurban. Eyvallah, Allah razı olsun. Gel gel alana girelim gel.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Çek tavanı, gel yanıma.
ikiye iki hadi.
üç deyince tamam.
Aa vurdum yanlışlıkla.
Dur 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 bekle bekle.
Yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla vurdum.
<laughs> Direkt başladı.
Abi benim
Hayır hayır dur.
Yanlışlıkla vurdum.
tavam yok. Ha varmış tamam.
Dur şey yap da fulle de.
Bak üç deyince tamam mı?
ikiye iki bir tava fight.
Hadi buz fullemekte fayda var bu arada.
Başlattım abi.
Hadi başla.
Oğlum bunlar da basıyor. Bekle lan bekle, ben de boost basayım. Aha. Aa Lovazin de yakıyor. Lovazin tavalanıyor mu? Lovazin tavalanıyor mu? Oy vurdu. Sıra bende, hazır mısın?
<laughs> Headshot attı ya.
üç deyince tamam mı? Çek tavanı.
Tamam sıra sizde.
Tavanı çek. Tavan yok mu senin? Ha gel yanıma. Dur lan dur dur dur.
Yoksa vereyim mi?
Hazır ol. üçe kadar sayacağım. üç deyince. üç. Vurdu. <laughs>
<laughs> Sen vurarak başladın.
Eline sağlık kardeşim benim.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Sağ ol abi, elinize sağlık.
Elinize kolunuza sağlık. Sağ olasınız.
Allah'a emanet.
Elinize sağlık.
Valla efsane bir maç oldu.
Dönelim mi lobiye?
Taç Ligi'nde mobilden böyle oynadılar. Yani ben harbiden ne diyeceğimi bilmiyorum. Solkay on beş vurdu. Lovazin on dört vurdu. Ben garibim dokuz vurdum. Lutz sattı. Ama bin dört yüz hasar.
<laughs> Ama bin dört yüz
Oğlum bin beş yüz hasarla dört
Abi
hasarı var.
kill.
ben çal çaldınız demek istemiyorum ama.
<laughs>
<laughs>
Bu da olmaz ama ya.
Neyse. Elinize kolunuza sağlık. Gerçekten mükemmel oyuncularsınız. Harbiden Türkiye'nin gururusunuz. Bizi de inşallah e-spor alanında hem terbiyenizle hem oyunculuğunuzla e, en iyi yerlere getireceğinize inanıyorum. Arkadaşlar ben bunları tokatlarım bak. bir ve birde tokatlarım. Bir like atın. Ben böyle artistik yaparsam muhtemelen kaybettiğim at videoyu atmam ama bakalım. Açıklamalarda futbolistle ilgili, takımdaki oyuncularla ilgili, her biriyle ilgili e, ulaşabileceğiniz sosyal medya hesapları var. Ekip, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederiz bizi davet ettiğiniz için.
Ne demek? Sizi daha çok YouTube'da da görmek isteriz.
Evet.
Ben de elimden geldiğince onların her boş fırsatında onlarla video çekmeye çalışacağım. Çünkü gerçekten çok sevdiğim adamlar. Kendinize çok iyi davranın. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.